Şu anda radyasyon seviyemiz sıfır elli. Radyasyonun az olduğu bölgedeyiz. Yavaş yavaş radyasyonun olduğu bölgeye yaklaştıkça on dokuz, yirmi altı, kırk, kırk bir, kırk iki arttıkça artıyor. Abi welcome to Çernobil ya. Şu anda böyle tek Neyse, hayırlı sabahlar. Radyatörün patladı, radyasyonun var olduğu Çernobil'e gidiyoruz. Let's go. Ve görebileceğiniz üzere an itibariyle yollar bomboş. Ve bizim buluşma yerine tam olarak yarım saat kırk dakikamız kaldı. Bu arada şöyle yeni dev ekranını göstereyim size. Bildiğiniz üzere Ukrayna birkaç şeyle meşhur. Normalde sözde sudan ucuz alkolü var diyorlardı. O yüzde yüz yalan bu arada. Ama bunun dışında ne kadar acı bir olay olsa da bir o kadar da şahsen ilginç bulduğum Çernobil olayı var. Bunu direkt yerinde görmeyi düşünüyoruz. Ama ve lakin geç kalıyoruz. O yüzden hemen bizim buluşma noktamıza doğru metro ile gidiyoruz. Ve Ukrayna'ya geliş sebebimiz yani net bir şekilde Çernobil'i görmeye gidiyoruz. Ve buluşma noktamızın istasyonuna geldik. Şimdi istasyonun diğer tarafına mı gideceğiz, ne yapacağız tam emin değilim. Ama şunu belirteyim, eğer Kiev içerisinde bir yerden bir yere gitmeniz gerekiyorsa metroyu kullanmanızı tavsiye ederim. Sadece sekiz grivna tutuyor, bu da yaklaşık olarak iki buçuk üç lira arası bir şey. Gayet hızlı bir şekilde bir noktadan bir noktaya varabiliyorsunuz. <coughs> Ha, ola ki vaktiniz varsa da yaya <coughs> söyleyemiyorum. Yayıla yayıla yürüyün edin. Buranın mimarisi, parkları, şunlar bunlar gerçekten güzel. O değil de ben dün geceden kalmayayım. O yüzden var ya sesim, boğazım falan her şey çok kötü. Bir de güneş şu an bir yandan da gözüme vuruyor ya. Çok kötü ya. Bu arada bakın şu an şöyle gündüz vakti bir tren istasyonundayız. Tam olarak şurada ortada bir tane kilisemsi bir yapıt görebiliyorsunuz. Yani hakikaten böyle Kiev'de en azından gördüğüm kadarıyla, geleli daha bir gün oldu çünkü. Modern yapıt, Avrupa'yı yapıt, böyle dini o yapıtlar vesaire hepsi bir arada karışmış bir şekilde görebiliyorsunuz. Hani yürümesi, görmesi, etmesi bayağı eğlenceli oluyor. Şimdi bayağı açız çünkü dün dediğim gibi yine geceden kalmayız ve o yüzden de tırın tırın şuradan bir zula yapalım diyoruz. Diyecektim ama <laughs> market kapalıymış. Vallahi şöyle bir ekmekçi bulduk ama. iki üç şöyle hamurlu ekmekli bir şeyler aldık. Yaklaşık Çernobil alanla Kiev'den arabayla iki iki buçuk saat arası sürüyormuş. Henüz daha ödevimi falan da yapmadım. Araştırmam ettim. Hani Çernobil diye bir şey var ama tam olarak ne, nasıl, ne oldu da gerçekleşti falan filan. iki saatlik bir otobüs yolculuğundan sonra Çernobil'de görüşürüz.
Dedik ve Çernobil alanına yavaş yavaş geldik. Çernobil'e gelirseniz aklınızda bulunsun, şöyle uzun pantolon, açık olmayan bir ayakkabı, bir de uzun kollu bir üst giymeniz gerekiyor ki hala hani çok düşük ihtimalle olsa havada uçuşan radyasyonlu böyle maddecikler var ise teninize, oranınıza, buranıza bulaşmasın. Havanın güzel olması artı ama bu havada böyle uzun kollu giymek artı mı? Ah, acayip güneş yapıyor. Şimdi ola ki Çernobil'e geldiniz ve tabii ki de içeri girdikten sonra sağda solda tuvaletinizi yapamayacaksınız. Girmeden önce nerede yapacaksınız derseniz de şurada arkada gördüğünüz mavi mavi kabin tabi, bak abi hatta gidiyor orada herhalde bir şey bir şey patır patır yapacak. Sokağın ortasındaki tuvalet nasıl diye merak ediyorsanız da. Oh, bayağı sağlam kokuyor yalnız ama dıdın dıdın. Oy, içi pismiş oranın ya. Kanka bu sifonu akıtmamışlar ya, akmıyor herhalde bu. Çok kötü. Oh. Oh. <laughs> Neyse yani ola ki zor durumda kalırsanız bunları kullanabilirsiniz. Pasaport kontrolünden geçeceğiz. Pasaport ve sonrasında Çernobil turuna başlayacağız. Şimdi ablanın dağıttığı şöyle bir U S B çipi takılı alet gibi bir şey var. Gün boyunca Çernobil alanında dolaştığımız süre boyunca vücudumuzda ne kadar radyasyon birikiyor onu ölçüyor. Şimdi Çernobil sınırına girebilmek için pasaport kontrolü yapacaklar. Rehber ablamıza sorduğum kadarıyla sadece pasaport kabul ediyorlarmış ama birazcık böyle bilmiyorum modundaydı. O yüzden hani eğer ülkeye kimlikle giriyorsanız yine bir teyit edin, belki gelebilirsiniz. Dedik ve kontrol alanından geçtik ve bir tane daha tuvalet varmış. O yüzden illa dışarıdaki tuvalet yapmanıza gerek yokmuş, yanlış bilgi. <laughs> İçeride de tuvalet var. Şimdi Çernobil'in içerisine girmeden önce Çernobil'de ne gerçekleşti onu bir size açıklamak istiyorum. Çünkü herkes Çernobil, hayalet şehri, radyasyon, patlama falan filan, bunu herkes biliyor. Ama Hiroşima'dan elli kat daha fazla radyasyon yayan bu nükleer patlama nasıl gerçekleşti onu bir size iletmek istiyorum. Çernobil nükleer santralinin dördüncü reaktöründe rutin koruyucu bakım çalışmalarının hazırlıklarına başlandı. İleride olası acil bir duruma ek güç kaynağı olarak kullanılması için türbin jeneratörünün test edilmesi planlanıyordu diye buradan direkt okumak isterim ama bayağı bir uzun. Bu test sonucu aslında burada, bu test sonucu buradaki görevli yirmi beş yaşında deneyimsiz biriymiş ve onun orada bulunması ile teste bazı ters giden olayları düzeltememesi nedeniyle burada bir patlama gerçekleşiyor. Tam olarak yirmi altı Nisan saat biri yirmi üç geçe. İki tane kocaman patlama gerçekleşiyor. Tanıkların dediğine göre ise ilk patlama kırmızı, ikinci patlama ise mavi alevler yanmış ve maalesef ki bu filmlerde gördüğümüz mantar bulutu bu tüm alanı kaplamış.
Nature here, traditional reserve. Right now we are in the and this stone that's
Gençler şimdi ilk durağımıza geldik. Böyle durak durak gidiyorsunuz. Arabayla bir beş on kilometre gidiyorsunuz mesela. Orada bir iniyorsunuz. Oradaki mesela kasabayı ya da başka bir şeyi gezip gezip en sonu patlayan dördüncü reaktörün olduğu yere doğru gideceğiz. Geiger counter denen radyasyon ölçücü bir alet verdiler. Şu anda görebilirsiniz ama sıfır nokta on beş gözüküyor. Hani ne kadarı çok ne kadarı az diye düşünecek olursanız mesela Kiev'in merkezinde bu yaklaşık olarak sıfır nokta on bir on iki gibi bir şey. Şu anda sıfır nokta on iki oldu. Yani öyle aman aman bir farklılık yok. Hatta az önce sıfır nokta ona falan indi yani. Merkezden de daha az radyasyonun var olduğunu söylüyor. Bu e, ne kadar doğrudur bilmiyorum ama. Şöyle etrafa bakarsanız da burası eskiden bir kasabaymış. Hala şurada mesela bir tane hastane duruyor. Şöyle hastane içine bakacak olursanız da baksanız ilaçlar duruyor. Kadınların doğum yaptığı yatak duruyor. Yani çok ilginç ya. Bakın şu an gittikçe artmaya başladı. Şurası da mesela bir tane dükkanmış. Eğer dikkat ederseniz hiçbir şekilde böyle tel mel yok etrafta. Bunun sebebi de hırsızlar gelip çalıyor. Şu da içerisi de baksana abi, bu ne ya? Zaten patlama olayından ve insanlar burayı terk ettikten sonra buradaki değerli eşyalar hemen silip süpürülmüş. Ama hala günümüzde de böyle teldir, metaldir, azıcık da olsa parasal değeri olan şeyleri hala hala çalıyorlarmış buradaki hırsızlar. Eğer siz de mesela geldiniz bir tane toprak parçası almaz zaten yasak da, eğer alıp kaçarsanız Ukrayna polisiye bilmem ne kanunlarına göre hırsız sayılıyorsunuz. O yüzden aman diyeyim şu mesela otu koparıp eve götürmeye çalışmayın. Hani fark ederler mark ederler, Allah korusun. <laughs> Dipnot şu anda sıfır nokta on dört oldu. Yani gittikçe artıyor şu ama hatta on beş oldu. Ama hani ne kadar doğru ne kadar değil bilmiyorum. Çünkü Esat'ınkinde sıfır nokta yirmi bir gösteriyor. Benimkinde sıfır nokta on dört gösteriyor. Yani kredibilitesini bilmiyorum ama az buçuk yani yakın sayılar. Şu anda sıfır nokta on dört. Çok ilginç bir durum ya. Şimdi de Çernobil alanındaki bir tane eve geldik ve evin içini size göstermek istiyorum. Şurada herhalde bir çocuğun oyuncağı olduğu gibi duruyor. Ayakkabısı olduğu gibi duruyor. Şurada yarım kalmış bir şişe var. Yani içerisi çok ilginç ya. Çok ilginç ya. Baksanıza evin içinde ayakkabılar olduğu gibi duruyor. Baksana abi şu kutular, bunlar ne acaba ya? Şurada da böyle depo alanı var, olduğu gibi kalmış. Bakın şurada soba gibi bir şey var, bacaya doğru gidiyor. Bu bacaları daha sonra yıkmışlar ki insanlar geri gelip burada yaşamak isterse yaşamasınlar. Kışın kendilerini ısıtacak bir yöntemleri olmazsa gelip tekrar burada yaşayamazlar diye. Yani gerçekten etraf böyle ev dolu. Şurada bir adet ayakkabı var. Şurada bir tane alışveriş sepeti var. Şurada bir tane tarak var ya. Baksanıza evin içinde şöyle yer altına giden yollar falan da var. Acaba şu ayakkabının diğer teki nerede?
Baksanıza şurada asılı bir tane pembe bir bebek pantolonu gibi bir şey var. Yani ilginç, ben normalde tarih, futbol bir de araba, bu üç şey gerçekten ilgim yok. Hatta böyle hani buraya gelene kadar, varana kadar adam akıllı Çernobil, tamam Çernobil, Çernobil hep duyuyoruz ama öyle aman aman bir ilgim de yoktu. Ama mesela yolda gelirken burada gerçekleşen olayları okuyup bizzat hani onun sonucunu görünce insan hakikaten böyle bir ilgisini çekiyor. Bir de dikkat çekmek isterim ki etrafta yeşillik var. Hani aa radyasyondan dolayı canlı yok, şu yok, bu yok gibi imaj olabiliyor. Her taraf çöl, toprak gibi olmuş diye. Tam tersine bu canlılar öyle aman aman etki etmediği için ve insanlar burayı terk ettiği için, nükleer santraller vesaire durdurulduğu için, fabrika tarzı şeyler, tam tersine buradaki doğa tamamen kendine gelmiş bir vaziyette. Yabani hayvanlar görebilirsiniz. Ayısına kadar çıkma ihtimali var diyorlar. Sadece bazılarında böyle radyasyon etkisinden dolayı farklı farklı desenleri olan atlar falan çıkabiliyormuş, geyikler çıkabiliyormuş ya da albino kuşlar olabiliyormuş. Hani bu anlamda bazı etkileri görünse de doğanın kendisi kendine tamamıyla gelmiş bir vaziyette. Ya şu yukarıda bir yerde birisi drone uçuruyor. Ben ise Fas'a gideceğim diye drone'umu Tanzanya'da bırakmıştım. Tanzanya'dan Türkiye'ye gönderilmiş galiba ama henüz Türkiye'den alamadım drone'umu. O yüzden maalesef ki drone hala yok. Bu arada sıfır nokta iki bandına girdik. Ben en fazla sıfır nokta yirmi dördü gördüm. Esat yirmi sekizi gördü. <laughs> Artık yavaş yavaş bilmiyorum en fazla kaça kadar çıkar ama ilginç bir şey ya. Hayalet avcısı gibi yani, görünmüyor ama orada olduğunu gösteriyor. Gençler şurada bir adet Tarzanımız var ama ta <laughs> ama Tarzanımızı görmezden gelirsek şurada kocaman bir tane devasa alet var. Yani şöyle hop diye size bir göstereyim, hakikaten çok büyük. Bu alet ne derseniz de Sovyetlerin Amerika'dan bilgi alabilmek için, füze yapıyorlar mı ediyorlar mı falan filan diye bilgi alabilmek için kurdukları bir anten gibi bir şey. Yani şu gördüğünüz şey tamamıyla bir anten. Hatta bu antenin sadece alıcısı, bir de bunun ayrıyeten göndericisi var. Dünyanın öte yanına şöyle sinyal gönderip alabilmek için herhalde artık böyle devasa bir sistem kurmaları gerekiyormuş. Sonra bir şeyler olmuş, tam anlamadım orayı ama burayı kullanmayı bırakmışlar. Turistik bir yer yapalım onun yerine demişler ve gayet de yani ilgi çekici, güzel, fotoğrafik, Instagram et Japon Hamza son iki aylık bir yer. Ta ta şuraya kadar.
Gençler bakın şu anda sıfır otuz dörde geldik ve bu ötmeye başladı sıfır üçün üstüne çıktığı için. Hatta şurada bir tane alan var. Burada radyasyon maddeleri herhalde fazla yoğunlaştığı için buraya yaklaştıkça bakın bir anda altı nokta altmış bire kadar çıktı. Yani şuradaki toprak ve altındaki partiküller radyoaktif baya baya. Şaka maka baksana dört yirmi dokuz ya. Çok ilginç bak ve şu anda sıfır nokta iki oldu. Yani orayla ora arasında acayip fark ediyor. Bak hala ötenler var bazılarınınki. Esat'ınki falan hala ötüyor ama.
Ya benimki normalde susmuş da senin yüzünden geri başladı.
<laughs> Herhalde ben mi radyoaktif oldum bilmiyorum ama şu
İkisinde radyasyon bitirdim.
So, your first meeting with radiation.
anda sıfır nokta yirmi üçe geri geldi. Yani ilginç bir şey ya.
Impressive.
Ve sabah sekizde buluşup yola çıktıktan sonra yaklaşık altı saat olmuş. Acıktık, bu nedenden dolayı da yemek vakti. Bizim gibi böyle zula yaparsanız şurası tamamen iki kişi için otuz yedi liraya falan geliyor. Eğer ola ki yok ben buradaki insanlar gibi buranın yemeğini yemek istiyorum derseniz de bakın şurada asker abiler falan var. Ayrıyeten kişi başı on dolar ödemeniz gerekiyor. Yani gelirseniz zula yapıp gelmenizi tavsiye ederim. Buraya gelene kadar baya böyle istasyonlarda durduk. Yok onu göster, yok bunu göster falan filan. Hepsine öyle onar yirmişer dakika anlatacak bir şey yoktu ama aralarında sadece bir tane esas dikkatimizi çeken şey bu Çernobil'e esas sebep olan dördüncü santraldi. Az önce mesela toprağa şöyle şunu yanaştırdığında altı küsürü görmüşken dedik ki hani dördüncü santralin orada artık onu falan bulur ama tam tersine biri göremedik. Hani sıfır yedi sıfır sekize falan kaldık. Bunun sebebi de oraları böyle tamamen toprağına kadar, asfaltına kadar sıfırdan yapmışlar. Temizlemişler. Herkes mesela Instagram'dan hiç yapamam son iki ayla D M yazmış. Abi radyasyondan gebereceksin, üçüncü bacakla döneceksin, altıncı parmakla döneceksin. Ama alakası yok. Gerçekten doğru çalışıyorsa radyasyona maruz kaldık. Şöyle böyle olayı doğru değil. Ha ne doğru derseniz de Ukrayna'nın şöyle güzel bir peynirli ekmeği var. Bu gerçekten çok güzel yani denemenizi tavsiye ederim. Değil mi?
O bayağı güzel. En güzeli oydu yani.
Bayağı bir hamur bir şey aldık. Şekerli hamur, peynirli hamur, reçelli hamur, bu da kurabiye kurabiye. Neyse bize afiyet bal şeker olsun. Yemekten sonra görüşürüz.
Kader bu.
Gençler şu anda arabayla öyle bir yere geldik ki bütün herkesin şeyleri ötmeye başladı. Esat'ın dört otuz altı, benimki üç yirmi dört gözüküyor.
four point five.
Yani ne oluyor anlamıyoruz ama Allah yavaş yavaş azalıyor.
Uh, the Red Forest was on
iki yedi sıfır iki, oha. Derken sorumuzun cevabına vardık. Şimdi şu an sıfır altmış sekiz gösterse de şurada görebileceğiniz tren yolunun ötesi dünyadaki en çok radyasyona maruz kalan yerlerden bir tanesiymiş. Şu anda böyle tek <coughs> Aa, boğazıma sinek kaçtı. Vallahi sinek kaçtı. <coughs> Uh, ne diyordum? Sinek yedim ya. Şimdi o sinek radyasyonlu falansa ne olacak? <laughs> Şakası mı olur bu işin ya? Buradan sonrası radyasyona maruz kalan ağaçların ölmesinden dolayı kırmızı rengini almış. O yüzden Kırmızı Orman adında Red Forest denen bir yer. Kesinlikle kesinlikle adım atmamızın yasak olduğu bir bölge. kırk sekiz, kırk bir. Şu anda radyasyon seviyemiz sıfır elli. Radyasyonun az olduğu bölgedeyiz. Yavaş yavaş radyasyonun olduğu bölgeye yaklaştıkça on dokuz, yirmi altı, kırk, kırk bir, kırk iki arttıkça artıyor. kırk dört. Abi welcome to Çernobil ya. Bak teyzenin sarı çorapları var, radyasyon yazıyor üstüne, görebiliyor musun? Kadın tamamen konsepte uygun gelmiş ya. Ve gelelim artık Çernobil turunun son iki durağına. İlki ise Pripyat şehri. Çernobil patlamasından sonra o patlamayı merkez aldıktan sonraki on kilometre çap daire alan ne deniyorsa işte o alanı boşaltıyorlar. Bunun içinde Pripyat da dahil oluyor. Bu elli bin nüfusa sahip olan şehir boşaltılıyor ve insanlar çıkarılıyor. Mesela şurada çarpışan arabalar var. Artık tabi yıllar geçmiş ve boşaltılmış. Şu araba falan mutasyon geçirmiş. Baksana direksiyon götten çıkıyor. Şuradaysa buranın meşhur bir dönme dolabı var. Şurada da şu dönen şeylerden var. Bu arada <laughs> radyasyon içindeydi. Şöyle etrafta acayip bir şekilde sinekler var. Kameradan çok gözükmüyor. Ufak ufak sinekler ama her tarafta sinek var.
Her yerinde, her yerinde.
Sırf onun için bile uzun kollu giymenizi tavsiye ederim. Millet rehberi dinliyor. Ortada Esat sadece böyle dinleme... Böyle durmadan. Yani baksana abi, buraya ben Çernobil olduğunu bilmesem bayağı huzurlu güzel bir yer derim ya. Çiçeklerin güzelliğinden tut, yeşilliğin güzelliğinden tut, yolun güzelliğinden tut, Esat'ın sinekli hoodiesinin güzelliğinden tut. Yani her şey.
Hala var mı?
<laughs> Gelelim artık son durağımıza. Dırın dırın demek isterdim ama grup turuna katılmanın kötü yanlarından bir tanesi bazı şeyler arabayla takır takır geçiveriyorsunuz. Yani gerçekten tur konusunda en nefret ettiğim şey. Yani mümkünse buraya gelip kendi başıma keşfetmek isterdim ama Çernobil'e tursuz gidilmiyor. Burada İnsanlar hala yaşıyor ve öyle bir iki kişi değil, iki bine yakın insan, genelde yaşlı olmakla birlikte teyze dede burada yaşıyorlar. Çernobil alanı içinde Çernobil şehri diye bir yer var ve orada insanlar hala yaşıyor. Hala hayatını devam ettiriyor. Hani orada yaşayan insanları birazcık göstermek istiyordum. Evlerini göstermek istiyordum. Evlere böyle tabela asmışlar. Burada insan yaşıyor, rahatsız etmeyin falan filan diye. Onu da göstermek istiyordum. Ama işte yapacak bir şey yok. Elimizden geldiği kadar. Bununla birlikte de artık Çernobil turunu bitiriyoruz. Artık son şu arkadaki mavi kabinlerde tuvaletimizi yapıp yolculuğa çıkacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Normalde ben bilgi verdiğim bir vlog olduğu zaman başına, sonuna ya da önüne, arkasına bir şekilde bazı şeyleri eklemeye çalışıyorum ama Çernobil'i Çernobil yapacağım. Kendi başına bir tane vlog olmayı hak eden bir konu, hak eden bir olay diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten dünya tarihindeki en büyük radyasyon patlamasının olduğu bir olay. O yüzden hani Çernobil'i Çernobil olarak bırakmak istiyorum. Gelin görün fiyatı. Eğer bizim gibi grupla gelecekseniz kişi başı doksan dokuz dolara geliyor. Şunlardan da yanınızda taşımak istiyorsanız artı beş dolar, yemek artı on dolar. Biz yemeği almadık. Ha ola ki kendi başınıza private tour, yani özel tur istiyorsanız da o zaman dört yüz elli beş yüz dolara kadar falan çıkıyor herhalde yani. Kapatmadan son bir bilgi, şurada görebilirsiniz belki ama sıfır nokta on iki yazıyor şu anda. Çernobil alanında mesela altıyı görmüştü, kırkı görmüştü. Uçaklarda yaklaşık olarak iki ile üç arasında radyasyon varmış. Yani <laughs> uçağa bindiğiniz zaman hatta altıya kadar çıkabiliyor. Resmiyette otuz olduğu söylenip maalesef ki iki yüz bine yakın dolaylı olarak ölüme sebep olan Çernobil olayını bugün burada kapatıyorum. Tekrardan sıktıysam hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sayonara. Esat Bey, dürüst olarak günün sonunda fikrinizi alabilir miyiz bize sizde?
Ee, fikrim güzel bir yer. Ben zaten Ukrayna'ya gelmekteki en büyük amacım buraya gezmekti.
Biraz daha sessiz konuşsan hadi.
Ukrayna'ya gelmekteki en büyük amacım buraya gezmekti. Memnun kaldım. Ee, çok beklediğim gibi değildi ama ben biraz daha böyle şey bekliyordum. Yani daha ölü bir şehir bekliyordum aslında. Bir anda insanların oradan sıyrıldığı bir görüntü bekliyordum o şehirden. Ama çok öyle bir görüntü görmedim. Zaten yağmalanmış, tüm eşyalar çalınmış falan. Daha çok sanki savaş sonrası boş kalmış bir şehre benziyordu. Öyle ama memnun kaldım yani. Geldiğime asla pişman değilim.
Gelmelerini tavsiye eder misin?
Gelmelerini tavsiye ederim. Evet.
İyi bak.
Yani görmeye değer.
İyi bak.
O kadar.